Evet arkadaşlar. Geldik bu sefer de öbür tarafa. Aha bu da o taklacı değildir.
Değil. Ama
O değil ama orada da var. Şimdi hepsi gelecek arkadaşlar. Ben gideyim oraya kovalayayım mı?
he.
O an kepezli de orada. İnsanlar da bırakmıyor. Evet arkadaşlar. Şuraya indi. Babam da gitti. Gidiyor arabaya. Bibişi bırakmak için geri gelecek. Hepsi indi. Bakın. Orada şey de var. Man, martı. Mantıdır, martıdır. Neyse. Evet. Size göstereyim böyle. O tarladayız arkadaşlar. O tarladır nedir neyse işte. Evet.
Şimdi gelirler. Otlar çoğalmış yani. Çoğalmış. Yeşillenmiş her yer. Şimdi geldiğinde güvercinler komple size çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer de bu tarafı geldiler. Geliyorlar. Yavaş yavaş geliyorlar işte. Gelin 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 gelin. Gel gel gel. Gel. Aferin. Yine ne oldu ya? Ha. Gelin gelin gelin. Hmm, babam da geldi. Ve de yakalayacağız. Bakacağız. Bir de arkadaşlar bu videomuza bakarken abone olun ee, ve beğenin. Fransızca da söyleyeyim. Bonjour les amis, j'espère que vous êtes, vous êtes bien. J'espère que vous allez bien. Quand vous regardez euh, notre vidéo, est-ce que vous pouvez abonner et liker et regarder jusqu'à la fin? Merci. Bana nasıl geliyor? Yön değiştiriyorlar.
O kepezi vardı, o kepezi de. Diyorum o kepezi vardı, o kepezi de bilmiyorum nereye gitti. Gitti oralara kondu. Gelmedi.
E, Muhammed var burada ya <clears throat> kaçak ama kaçıyorlar bizde. Uzun zamandır gelmiyoruz buraya. Dört tane beyaz var.
Her yani dört tane bir yer var.
İki tanesi erkek,
İki tane de kızdır.
iki tanesi de dişi. Ye bakayım ye. Niye kaçıyorsunuz? Bembeyaz. Bakın arkadaşlar, süt beyaz burada bir tane. Bir tane de burada. Yani gördüğünüz gibi. Bu erkek, bu dişi. Bunun sırtında hafif bir leke var sanırım. Bu sol tarafında. Kuyruğu da siyah. Evet, dediğim gibi kırmızı da geldi. Bir tane daha yabancı geldi. Kanadı beyaz. Koşuyor. Şunun gördüğünüz gibi sırtı az bir leke var solunda.
Hemen korkuyorlar, ürküyorlar. Bir şey yap yapma, ürkme şeyleri var bunların. Arkadaşlar ben burada üç tane hatta dört tane kuş yakalamıştım. iki tane Pakistan yakalamıştım. Bir tane böyle beyaz. Bir tane de sepet kuyruk siyah. O beyazı satmıştım ben. Siyah kuyrukluydu. Öbürleri kaldı yani. Galiba bunlara da yakalayamayacağız. Sadece alıştırma yemi veriyorum. Bir alışsınlar. Yapma öyle Muhammed. Öyle oynuyorsun, o yüzden kaçıyorlar. Ne hızlı yiyor. Ha, bu beyazın bir parmağı kopmuş ha. Sağda bir ilk parmağı kopmuş. Bir tane beyaz kanatlı yine geldi. Abi beyaz kanatlı da burada var, siyah. Şimdi ora bitecek, buraya inecekler. Muhammed bu çok postaya benziyor ha. Ha bu posta kuşuna benziyor. Güneş vuruyor o taraftan ya. İyi çekilmiyor. Böyle daha iyidir. Hadi siz de gidin oraya. Bakın arkadaşlar, burada güzel bir kuş var şu ortada. Gördüğünüz gibi bu da kanatlarını gördünüz. Bakın.
Merhaba arkadaşlar. Geldik güvercinlerin yanına. Böyle babam. Geldik, yem veriyoruz. Bakıyoruz içinde bizim kaçağımız var mı? Bizim çünkü kepezli kaçmıştı, gelmişti buraya. Ee, hep geliyor buraya. Biz yakalıyoruz, geri geliyor. Şimdi kessin, şimdi iner ya inmesi yar. Yarın değilse öbür gün. Yani gelecek yani o güvercin eve. Şöyle çekeyim düzgünce. Şu an güneş de açmış. Kaçıyorlar.
Korkuyor. Ben bir şey yapmadım. Beyazı gördün mü?
He. Onu yakalamaya çalışacaksın.
Yok, o istesen yakalar. Erkek gibi daha. Bu kırmızıyı yakalayayım mı?
E, yakala. Ne bileyim.
Bu kırmızı ağaçta da böyle gelmiyor ya. Anlıyor ya beni. Eşek sıpası.
O ağaca gitmiş sanırım.
Yakalayayım kaç tane?
Hı?
Kaç tane yakalayayım mı?
Yakala.
Açık mı?
He ya, açık.
Yakalayacağım şeyler hemen kaçıyorlar.
Böyle eline at hangisi geldiyse. Dem hangisi eline geldiyse.
Öyle olmuyor. Seçeceğim kuşu yakalamam. Öyle her kuş yakalamam.
Uf, atmaca. Büyük atmaca.
Oh, neyi yakalamaya çalıştım, ne yakaladım Muhammed? <laughs> Ha?
Atmaca. Atmaca bir tane güvercin yakaladı.
Nasıl?
Ama bir şey.
Gözleri de renkliymiş ha.
Yavrusu mu var?
Yavrusu yok. Boş gitmedik ya.
Bir tane bir tanedir yani.
Yani. Zaten evde üç tane var, bir tane de bu dört.
He.
Evet. Yakalarsam. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle Türkiye'de depremzedelilere, ölenlere rahmet diliyorum. Yaralılara da şifa diliyorum Allah'tan. Allahu Teala kimsenin başına bu tür belayı getirmesin inşallah arkadaşlar. Kaç gündür arkadaşlar ben video çekemiyordum. Sizler için bugün zorunlu da olsa, yani zorlansam bile çekmek gereğinde duyuldum. Yani bulundum. Ee, onun için arkadaşlar lütfen benim bu tur eğer bir yanlışım varsa da affeyleyin arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyordum. Neredeyse bir hafta oldu. Onun için sizinle bir tekrardan buluşmak amacıyla bu videoyu çektim arkadaşlar. Umarım O göçük altındakiler de sağ salim kurtulurlar inşallah. Allah'ta ümidimiz kesilmez arkadaşlar. Allahu Teala yar ve yardımcıları olsun arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Çok üzgünüm. Hepimiz üzgünüz. Bunun farkındayım. Sizler de aynı benim gibisiniz arkadaşlar. Biliyorum. Elde bir şey gelmiyor arkadaşlar. Onun için hiçbir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Çok zor, çok zor. Hadi çıkın dışarı siz de. Hadi. Aa, bunun başı da sanki dönmüş, o yüzden uçamıyor abi, bu var ya. Bizim biz yakaladık burada. Bak birisi bunu çıkarmış. Kırıktı herhalde zaten. Arkadaşlar dedim biraz kuşlar hava alsın. Bugün hava sıcak.
Bizim hayvanlar da kırık. O kırık.
İşte bu şey. Onlar hangisidir uçuyor ya? Gompişle kocasıdır.
Postaydılar. Postalar orada hepsi.
Yo yo gompiş, kırmızı gompişle şeyi eşidir.
Posta kırmızı, o tarafı gittiler.
Muhammed abi bunlar şeyindir. Bu yumurtalar çıktı ya şimdi.
Kimi?
O siyah beyazın altında var ya. Sanırım o da onların kardeşidir.
Ne oldu?
O şeyin. O nedir adı? O beyazdan o mavi gri. Ha bu beyaz da artık uçabiliyor ha. Uçup gitmesin bu kepezli. Ha bu yumurta bu ikisinindir. O başı beyazın altına koymuştum ya bunun altına. Çünkü bu havada düşürdü. <clears throat> Allah'ım yar ve yardımcıları olsun o depremzedelilerin. İnşallah sağ selamet kurtulurlar göçük altında kalanlar. Arkadaşlar lütfen yorum, beğeni ve bildirim zili açmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen. Şunu da atmaca yakalamıştı arkadaşlar bu yavruyu. Ayağını diktim falan. Bugün biraz sanki rahatsızdır tekrar. İnşallah bir şey olmaz. Aa, bunlar hep şey yapıyor ha bu eşekler.
Hala yapıyor.
Onlar korkutuyor zaten kuşları. Kuşlar hepsi bir araya toplandı ya.
Bunun kocası ortalıklarda görünmüyor fazla.
Arkadaşlar şokolat sanırım haftaya kalmaz yumurtlar. Bu onun erkeğidir. O şokolayı da yakalamıştım biliyorsunuz.
Baba.
Ha?
Buna, buna ko- kocası nereye gitmişti?
Kimin?
Aha bunu. Nereye gitmiş?
Bu Pakistan.
He.
Şeyle olmuş ya o beyaz daha. Aa, orada o beyaz da olmuş.
Onunla mı? Ha açıyor takla. Yine kaybolur gitmez.
Aa, o da öbürünün kocasıydı. O Pakistan takla açıyor ya. Vallahi kaybolur giderse yine gider yerine biz yine getiririz. Ya bu şeyler başımıza bela olmuş ya. Hoş. Bu pislikler ya.
Hala yapıyor ya.
Sus. Bu kanaryadır. Ne zıkkımsa bu yeşiller. Papağan gibi. Ha bunlar kuşları ürkütüyor ya. Bu geri zekalılar. Bakın bakın.
Ha bir tane güvercin geldi.
Ha?
Güvercin geldi öbür tarafa gitti.
Hangi güvercin?
Lan bak. Gitti.
<clears throat>
Bir tane kaçak.
Ne bu?
O takla açan iki kere kaçmıştı. Biz atmaca yedi diye söylemiştik. Maalesef şimdi ne iyi ki de yani atmaca yememişti. Yakaladığımız yerine geri gitmişti, getirdik. Bu da onun eşiydi Muhammed. Şu. Bu hastalanınca, başı dönünce o siyahlan oldu.
Hmm.
Ha bu taraftaki de onun eşi de ta o beyazdan olmuş.
Ama biraz o kırmızı ol, kırmızıdır başı pembe.
Bu.
He.
Ama yavru, yavrusu da onun gibidir. Ha yavrusu ta oradadır.
He. Beyaz başı.
Ee, ha. Ahadır. Babası da budur. Bu babasıdır onun. Aha bu da annesi. Sanırım annesine benzeyecek. Bu da yavaş yavaş beyazlamış. Lan susun lan. Hey? Hayırdır? Kuşları korkutuyorsunuz ya.
Atmacana geldiğinde onlar öyle yapıyor ha. Diye yapıyorlar.
Bak o kepeziyle bizimki aynı renk, aynı ber değil mi renkleri?
He. Ama onunki biraz kirlidir ya.
Ha? He.
O biraz kirli.
Aa, aynıdır bizim yavruyla ha. Yani yavru dediğim bu da yavru çıkardı bir sürü. Biz yani yetiştirdiğimiz yavru. Ha, bunu da yakaladık bu beyaz kepezliği.
Ya. Yine de bizim için yavruydu.
O ömür boyunca da kalsa yavrumuzdur. <laughs> Onun babası da bu. Bu Aşu'nun babası. Şu arada var. Kafasını yere vuruyor. <clears throat>
Vallahi uçuyor ya.
Dedim Muhammed abi da sanki annesi gibi bembeyaz olacak ha. Önce gıpgriydi değil mi?
Hmm.
Anne, abunun annesi beyaz.
Galatasaraylıdır.
A babası da odur, o Pakistan. Kendini kaşıyor.
Var, tamam var ya o güvercin Galatasaraylı. Ayağında marka tesadüf Galatasaray çizmiş.
He, ma biz de Galatasaraylıyız Muhammed. Biz de Galatasaraylıyız. Ya insan bu kuşlara bakınca gerçekten huzur alıyor ha. İnsanın içinde hiçbir dert kalmıyor. Değil mi? Allahu Teala ne güzel yaratmış sizleri ya. Daha yavrunuz tam büyümedi. Ne dışarı çıktınız gompişler? Baba yıkanacak ha sepet kuyruk. O sepet kuyruğun yavruları ölmeseydi <clears throat> bence yine beyaz çıkardı ha. Çünkü belliydi, ikisi de beyazdı. Tüyleri sapsarıydı Muhammed. La Yıldız. Niye çıkmıyorsun dışarı kız? Bak içeri girmişler. Onlara bir sürü bak karpuz, bir sürü sebze vermişiz. Tabi doydular. <laughs> Doyunca oraya girdiniz değil mi?